Bir, iki, üç. Herif peşime bırakmıyor.
Evet.
Bir gece hani yangın kovaları falan vardır böyle yerlerde. Yanlarında kum, yangında kullanılan balta falan bilirsin. O baltalardan birini duvardan aldım. Doğru görevlilerin koğuşuna. Sübyancı bir horlamadır tutturmuş. Yanına yaklaştım. Baltayı kafasına... Kafasını kestim adamın. Sen bana geçen gün keskin bıçak önce sahibini keser diye bir laf ettin değil mi? İşte kesti. Göze göz, dişe diş patron.